Kastamonu Lahikası sayfa 87 mektup 55. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu defaki mektuplarınız gelmeden evvel bir ihtar ile kendi cevabını kerametkenane yazdırmış. Demek mektup sahiplerinin fevkalade sadakatleri keramet derecesine çıkmış. Bu çok yaşanan bir hadise. Hulusi abi bunu çok zikrediyor. Bazen lahikasında geçiyordu ama mektubun sayfasını ve şeyini hatırlamıyorum. Üstad bir soru daha sormadan ağabeyler o soruyla ilgili adeta cevap niteliğinde mektup gönderiyor ağabeylere. Yani daha mektup üstada gitmeden ondan sonra adeta cevabını alıyorlar. Bunu böyle birkaç mektupta ifade ediyor Hulusi abi. Tabi bu da üstad bunları neye yoruyor bu vaziyeti? Mektup sahiplerinin fevkalade sadakatleri ve kerameti diyor. Abiler de üstadın kerameti ve <laughs> ondan sonra olarak yoruyor. Demek ki bu da ne anlayacağız biz? Her iki tarafın mübarekliği ayrı ama kalbi ve ruhi irtibatı ne kadar önemli olduğu ve sağlam olduğunu anlayacağız. Böyle bir cemaat teşkil etmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin birbirimiz arasında. Kardeşlerim, mektuplarınızda çok yüksek düşünce ve takdirat binden bir hisse de benim olsa hadsiz şükrederim. Belki Risale-i Nur'un manevi şahsiyeti ve çok kesretli talebeleri içinde bilmediğimiz gayet yüksek bir makam sahibi bir zatın tesiratı ve kumandası hissediliyor. Benim gibi 1000 derece uzak bir biçarede tasavvur ediliyor. Hakkım olmadan bana verilen ziyade emniyetiniz inşallah size zarar olmaz. Fakat Risale-i Nur'un hüsnü cereyanına zarar ihtimali var. Siz bir hakikati hissediyorsunuz ve fevkalade sadakat ve ihlasınız inşallah hak görür. Fakat surette bazen aldanılır. Biz hizmetle mükellefiz. Neticeleri ve muvaffakiyet Cenab-ı Hakk'a aittir. Şimdi ağabeylerin Üstad hakkında çok âli hissiyatları ve düşünceleri ve gerçekten de el hak doğru olan bazı fikirleri var. Fakat Üstad Hazretleri şahsına ait bu hürmetle medihi hiçbir zaman kendine almamış. Said tam bir toprak gibi olmalıdır diyor ve hayatında gerçekten de bu manayı birebir yaşamış. Kendini tahkiki iman eğitiminden geçirdiğinden dolayı, kendini her an bir yaratılan bir varlık olarak gördüğünden dolayı, kendinde gözüken güzelliklerin yegane kaynağı, menbaı Cenab-ı Hakk'ın esması olarak görüp bu noktada kesinlikle ondan sonra kendine ait medih ve muhabbeti, hürmeti ve âli makamatı almıyor ve bunun hepsinin Risale-i Nur'a ait olduğunu ifade ediyor. Risale-i Nur'a ait olduğunu gösteriyor. Fakat ağabeylerin bu hüsnü zanlarını da kırmamak adına bütün bu şeyleri, ifadeleri Risale-i Nur şahs-ı manevisi adına kabul ettiğini ifade ediyor. Ve Risale-i Nur'un hüsnü cereyanına zarar olduğunu söylüyor. Bunu sizin böyle yapmanız size zarar vermez ama ben bunu kabul etmem. Risale-i Nur'un hüsnü cereyanına zarar verir. Neden hüsnü cereyanına zarar verir? Said tam toprak gibi olmalı değil mi? Geçiyor ya, nerede geçiyor? Kastamonu Lahikası sayfa 18'de geçiyor.
Kayyimen, özür diliyorum. Şuradan özür diliyorum bir dakika. Feteyemmemu saiden ayeti sin harfi sat harfinin altına gizlenmesi, sat görünmemesinin iki sebebi var diyor. Birisi said tam toprak gibi mahviyet ve terki enaniyet ve tevazu mutlakta bulunmak şarttır ki Risaleti nuru bulandırmasın, tesirini kırmasın. Demek ki Risale-i Nur şahıs merkezli gitmiyor. Şahıs merkezli gitmeyen bir metot sergilediğinden dolayı Bediüzzaman'ın şahsını övmek Risale-i Nur'un tesirini kırar. Biz de ne yapacağız? Kürsüde ders anlatırken Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi, Bediüzzaman Said Nursi demeyeceğiz. Hatta Risale-i Nur da demeyeceğiz. Risale-i Nur derken Kur'an'ın manevi bir tefsiri olan Risale-i Nur diyeceğiz. Okuduğumuz eseri ders yaparken mesela atıyorum ikinci sözü ders yapıyorsunuz. İkinci sözü ders yaparken Risale-i Nur ikinci söz şeklinde değil. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yu'minûne bil gayb ayetinin tefsirinin yapılmış olduğu bu bölümü okuyoruz. İkinci söz adı altında ve bu sözü okumamızdaki ana gaye Risale ve ellezîne yu'minûne bil gayb, o müminler gayba iman edenler ayetinin bize bakan veçini anlamak için okuyoruz diyeceğiz. Bu şerhi hep koyacağız. Özellikle ders yapan kardeşler mutlaka bunu yapın ve böylece Risale-i Nur'un tesirini elhamdülillah cereyanının tesirini kırmamış oluruz. Üstad da bu noktada sen söyle böyle bir ikaz ve uyarıda bulunuyor ve siz diyor bir hakikati görüyorsunuz abilere. Siz bana çok âli makamlar veriyorsunuz ama âli vermiş olduğunuz makamlar bu anlatırken gördüğünüz hakikat fakat surette hata ediyorsunuz diyor. Yani siz Said'de görüyorsunuz. Said değil. Said'in içinde bulunmuş olduğu şahs-ı manevidir. Risale-i Nur'dur diyor sizin verdiğiniz makam. Surette aldanıyorsunuz diyor. Ve ondan sonra bizim vazifemiz diyor hizmettir. Herhalde ondan sonra ağabeylerin yazdığı mektup ne olduğunu bilmiyoruz ama anladığımız kadarıyla Üstad diyor ki biz hizmetle mükellefiz, neticeler muvaffakiyet Cenab-ı Hakk'a aittir diyor. Ve zaten ondan sonra gelecek olan mektup çok ehemmiyetli. Molla Abdullah abiye yazmış olduğu mektup. Sen söyle Hazreti Ziyaettin mektubu da geçer. İnşallah bir dahaki derste onu işleyeceğiz. Orada ne hangi makamda Risale-i Nur'a, ağabeylere bakmamız gerektiğine dair, üstada bakmamız gerektiğine dair çok önemli bir ölçü verecek diğer mektupta. Cenab-ı Hak inşallah o mektubu yaptığımızda o manaları anlamayı hepimize nasip eylesin, yaşamayı hepimize nasip eylesin. Bu mektupta Üstad kendi şahsına yapılan ağabeyler, âli makamlara hangi minvalde yaklaşılması gerektiğine dair bir kısa ifade etmiş. Genişini bir sonraki mektupta ifade edecek.